Sefiller, Umut, Adalet ve Değişim üzerine bir destan. Adalet her zaman doğru olanı getirmez ama mücadele edenler için her zaman bir umut ışığı vardır. Bu söz Victor Hugo'nun ölümsüz eseri Sefiller'de hayat bulur. Hugo, Jean Valjean'ın suçlu olarak başladığı hayat yolculuğunu anlatırken, insanın adalet arayışını ve toplumsal adaletsizlikle mücadelesini gözler önüne serer. Sefiller, on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sında geçen insanlık, aşk ve değişim üzerine derin bir hikayedir. Hikayenin başlangıcında Jean Valjean bir somun ekmek çaldığı için on dokuz yıl hapse mahkum olmuş bir adamdır. Cezaevinden çıktıktan sonra toplumun sert yargılarıyla karşılaşır. Hiçbir han kapısını açmaz, hiçbir işveren ona şans vermez. Fakat Valjean'ın hayatı onu iyi biri olarak gören bir piskoposun cömertliği sayesinde değişir. Piskopos, Jean Valjean'a yardım eder ve bu olay Valjean'ı hayatını yeniden şekillendirmeye, suçlu kimliğinden kurtulmaya iter. Piskoposun bu şefkati, Valjean'ı bir daha asla eski hayatına dönmemeye yemin ettirir. Yeni kimliğiyle kendine yeni bir hayat kuran Valjean, iş dünyasında başarılı olur ve toplum içinde saygın bir yer edinir. Ancak geçmişi peşini bırakmaz. Eski bir polis memuru olan Javert, Valjean'ın kimliğini keşfeder ve onu adalet adına yakalamaya çalışır. Javert, kanunları katı bir şekilde takip eden, ahlaki açıdan siyah beyaz bir dünya görüşüne sahip biridir. Onun gözünde Valjean ne yaparsa yapsın, bir suçludur ve adalete teslim olmalıdır. Bu kedi fare oyunu, romanın en güçlü çatışmalarından birini oluşturur. Romanın bir diğer önemli karakteri, genç bir kadın olan Fantine'dir. Fantine, fakirlik içinde yaşam mücadelesi veren bir annedir ve kızı Cosette'i korumak için büyük fedakarlıklar yapar. Hayatta kalmak için zor şartlara katlanan Fantine, toplumun acımasız yüzüyle karşı karşıya kalır. Onun trajik hayatı, Sefillerin en acı dolu ve dokunaklı anlarından birini oluşturur. Valjean, Fantine'in ölümünden sonra Cosette'i himayesine alarak onu korumaya çalışır ve onun için bir baba figürü olur. Sefiller, Fransa'daki toplumsal adaletsizlikleri ve sınıfsal ayrımları sert bir şekilde eleştirir. Roman boyunca yoksulluk, eşitsizlik, sınıf ayrımları ve devrimci hareketler derinlemesine işlenir. Özellikle bin sekiz yüz otuz iki Paris ayaklanması ve devrimcilerin özgürlük mücadelesi romanın temel yapılarından birini oluşturur. Hugo, bu devrimci hareketleri anlatırken özgürlük, eşitlik ve kardeşlik gibi evrensel değerleri vurgular. Sefiller, bir yandan bireysel mücadelenin trajedilerini anlatırken, diğer yandan toplumsal değişim için verilen büyük çabaları da gözler önüne serer. Romanın ilerleyen bölümlerinde Cosette büyüyüp genç bir kadın olduğunda devrimci bir öğrenci olan Marius ile tanışır ve birbirlerine aşık olurlar. Bu aşk hikayesi devrim ve savaşın ortasında filizlenirken bir yandan da Valjean'ın geçmişiyle hesaplaşmasına tanıklık ederiz.
Valjean, kızı gibi sevdiği Cosette'in mutlu olmasını isterken, Marius'un devrimci idealleriyle savaş meydanına sürüklenmesine karşı duramaz. Romanın sonunda Javert ve Valjean arasındaki çatışma dramatik bir şekilde sonuçlanır. Javert, Valjean'ın merhametini gördükten sonra içsel bir krize girer. Yıllarca takip ettiği katı kanun anlayışının yetersiz olduğunu fark eder ve bu onu bir çıkmaza sürükler. Valjean ise hayatının sonunda huzur bulur. Fakat bu huzur, geçmişi ve toplumsal adaletsizlikler nedeniyle pahalıya mal olmuştur. Sefiller, sadece bireysel bir kurtuluş hikayesi değil, aynı zamanda toplumun değişim arzusunun bir sembolüdür. Victor Hugo, bu eserinde insan doğasının karanlık ve aydınlık yanlarını büyük bir ustalıkla işlerken, toplumsal adaletsizliğe karşı duyduğu öfkeyi de dile getirir. Mücadelenin ve umudun bir arada yürüdüğü bu hikayede, Hugo'nun şu sözleri derin bir anlam taşır. En karanlık gece bile sona erer ve güneş yeniden doğar. Bu söz hem karakterlerin hem de toplumun içinden geçtiği zorlukların sonunda gelen umut ışığını sembolize eder. Umarım bu kitap size ilham vermiştir. Bir sonraki bölümde tekrar buluşuncaya dek kitapların büyüsünde kalın. Kendinizi geliştirmek ve yeni keşifler yapmak için abone olmayı unutmayın.